Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Karta. Yeni YouTube videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Öykü ile birlikte ne yapıyoruz?
Ne?
İçecek challenge. Bu videoyu hep çekmek istemiştim. Ve korkuyordum Öykü'den.
Hadi ben.
Çünkü Öykü içecekleri daha çok seviyor ve böyle yenilmekten korkuyordum aslında.
Bu ne? Ben seçeyim bence.
Hazırsanız videomuz başlasın. Öyle seç bence. Dur, video başlamadı.
Direkt bunu seçeceğim.
İlk içeceği Öykü seçti. Direkt büyükten başladın. Bence o kola. Ben daha dışından gördüm kola yani. İğrenç. Dur. Kötü mü? Sevmediğimiz şeyler de olabilir burada.
Bu ne?
Tahmin et.
Kiraz suyu.
Kiraz suyu. E sen seversin vişne suyunu. Vişne suyu mu kiraz suyu mu? Bilmen gerekiyor.
Bilmiyorum. Vişne.
Aynı şey mi ya? Vişne ile kiraz aynı şey mi?
Vişne galiba.
Bir dakika.
Birini seçmen gerekiyor.
Vişne o zaman.
Çok mu kötü tadı? Ben de bir deniyorum.
Çok acı, acı.
Umarım ben tükürmem. Kim doğru bilirse puanı o kazanacak. En sonunda da bir ödülümüz var arkadaşlar. Ödülümüz tamı tamına.
Oyuncak.
Ben bir para söyleyecektim ama oyuncak mı olsun?
Ay.
Öykü ne kadar para söylersem söyleyeyim. Şu an burada gerçekten 100.000 TL diyeyim ona bile mutlu olmaz. Küçücük bir oyuncağa mutlu olur. O yüzden ödülümüz oyuncak arkadaşlar. Ben kazanırsam bana da o zaman benlik bir oyuncak olsun. Ya bana makyaj malzemesi falan olsun.
O zaman tavuk makyaj olacak.
Tamam. Hadi içiyorum.
Ben sana dedim.
Vişne suyu değil aşkım. Sen ne yazık ki kaybettin.
O zaman vişne suyu demiyorum.
Çok kötü. Bir dakika, adı şu hep böyle kebabın yanına falan böyle ayran, ayran mı o mu değil. Şalgam. Şalgam. Sen niye vişne suyu dedin? Bu arada senin sevmemen ve tükürmen çok normal ya.
Ben şalgam diyecektim ama onun ismini unuttum ya.
Sen bak ben de adını unuttum bu arada. Son anda aklıma geldi. Kesinlikle şalgam. Değilse ağlarım yani o kadar.
Ben de değilsem.
Sen niye ağlıyorsun? Ben bildim.
Bu ne?
Şalgam! Arkadaşlar 1-0 devam ediyoruz. Şimdi kim seçiyor?
Sen.
Ben seçiyorum. Hangisini seçeyim? Ben şu sanki kolaymış gibi geldi.
Hayır, hayır.
Bu arada ilk bilen kazanıyor. İlk bilen kazanıyor. Ben onu.
Ama sen.
Ya onu.
Ya ben onu seçecektim.
Tamam hadi ilk sen dene. Hakkımı sana veriyorum.
Tamam. Kola.
Ben de bakayım.
Kola, kola. Ay kalem düştüm.
Koladan.
Fanta, Fanta.
Fanta. Emin misin? Son kararın mı?
Fanta.
Fanta ya. Ama ilk bilen kazanacağı için Öykü kazanır. Fanta kesinlikle Fanta. İkimiz de bilemezsek ne olacak? Puan alamıyoruz. Öykü hazır mısın?
Ya ben Fanta.
Ya arkadaşlar Fanta mı? Hayır. Schweppes. Ama Fanta ile aynı bunun tadı, nasıl ayırt edeceğiz?
Fanta.
İkiniz de puan alamadınız bu bölümde.
Bence bu üzüntünün üstüne bir tane içsen iyi gider. O zaman sıradaki içeceğimize geçelim bakalım.
Bilmiyorum ki ben onu.
Ama Schweppes'i gerçekten bilmiyor bu arada arkadaşlar. Demin hakkım yendi. Neyse ki bilemedi. 1-0 devam ediyoruz.
Bilemiyordum. Ama bilemiyordum.
Sıra bende.
Ama bilmiyordum ki.
Hangisini seçsem? Hepsi de birbirine benziyor. Dışından şu da çok büyük bir şey mesela. Şunu deneyeceğim. Sizce ne? Hemen bir tahmin edip yorumlara yazın. Kutusundan şöyle ince falan. Benim aklımda bir şey var. Red Bull gibi.
Tamam.
Sence? İlk ben deniyorum.
Çok zor bilmek, çok zor. Fanta. Ama değil bence. Yani Fanta dedim.
Bunları bilmiyorum ben.
Ben bilememişsem Fanta'yı, senin söylediğin şey geçerli olacak. Salla mesela bilemediysen.
Kola.
Kola değil ya.
Kola kola.
Ve kazanan
Ama anne ben az önce bilmiyordum.
ben. Ama bilmiyordun ama ne yapayım, Fanta dedim, ilk benim hakkımdı ve ben bildim.
Hayır, ben ondan sonrakinde.
Şimdi haksızlık var mı burada? Ha, Schweppes'i sen bilmiyordun, evet, orada bir... Hangisini çekeceksin?
Bu sefer
Emin misin? Sanki çok büyük. Bak böyle bir şey hiç içmedin yani. Dene bakalım.
kola kola.
Acı mı? Kola. Kesin mi? Net bir karar vermen gerekiyor.
Dur biraz daha bak.
Kola gibi değilse de ama ismini unuttum.
Düşün. Ne olabilir mesela kola
Ama söyleyeceğimin şeyinin ismini unuttum anne.
Ama işte ismini söylemen gerekiyor. Meyve suyu gibi mi?
Evet, meyve suyu. Karışık meyve suyu.
O zaman ben de bakıyorum. Ben bilirsem yine puan benim ama ben...
Hayır. O bilirse ilk o söylediği için puan onun.
O bilirse onun ama ben bilirsem puan benim.
Karışık meyve suyu.
Hakkımı yedirmem. Şu an burada beni savunan kimse yok. Ya Öykü bilemeyeceksin. Gene ben bildim. Söyleyeyim mi? Aşırı şeftali suyu ama bilememişsem de gerçekten aşk olsun.
İkimiz de bilemedik.
Ben bildim. Bak.
Aa, sen şeftali suyu demedin.
Bak.
Sen demedin ki.
Ben şeftali suyu dedim. Geriye dönün.
Hayır, hiçbir şey demedin ya.
Vallahi öyle dedim gerçekten.
Hayır, hiçbir şey demedin ya.
Öyle dedim. Aşırı şeftali suyu. Bu arada şunu da şurada gerçekten bir açıklama yapmış olayım. Şeftali suyuna tikim yok. Şeftalinin kendisine ve o kabuklarına tikim var arkadaşlar. Şeftali suyu içebiliyorum. Ama ben seni yenmek istemiyorum.
Ama
Hadi seç, seç bir içecek. Ben hakkımı yine Öykü'ye veriyorum ve bu sefer bilsin. Arkadaşlar sanırım. Hadi bil artık.
bu çok güzel. İsmini biliyorum ama unuttum yine.
Bir şey söylemen gerekiyor yoksa kazanamayacaksın. Arkadaşlar yardım edin Öykü'ye, yorumlara yazın sizce ne? Şu kutusuna bakın, kalınlığına bakın falan. O zaman Öykü ne olduğunu bilince bunda puan verelim mi? Bu seferlik böyle yapalım. Mesela meyve suyu derse neyle olduğunun önemi yok, puan verelim.
Ben bilmiyorum.
Ben bakacağım tadına. Gerçekten bilmeyecek kadar zor neyi var. Bunu gerçekten bilemedim. Çok sevdiğin ve benim sana asla içirmediğim bir şey. Hadi söylersen.
Red Bull. Red Bull.
Benim tahminim o. Ama şu an kime puan vereceğiz bilemedim.
Red Bull. Red Bull.
Açıp bakalım.
Nasıl da içiyor, Red Bull olduğunu öğrenince yasak sana.
<laughs>
Bırakır mısın? Belki Red Bull değil bu arada, içme.
Bu ne?
Red Bull mu olmuş oluyor? Enerji içeceği. 3-0 devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada oyun başladı başlayalı hiç bilemedin. Yani bunu bilmen lazım artık. 3-0 ya, 3-0. Bir tane seç ve şöyle dışına bak.
Anne bütün her şeyde ben diyordum artık kazanırım.
Mesela şunu sanki bilebilirsin gibi. Ya bil artık.
Limonata.
Emin misin? Son kararın mı?
Çok değişik bir şey.
Bir daha bak. Emin ol ve o cevabını alalım. He, Ice'ti.
Tamam. Evet.
Niye sesli söylemedin Ice'yi? Ice'ti diyor. Bakalım Ice'ti mi? Bildi bu arada. Kesinlikle Ice'ti. O kadar tadı yok ki. Aa evet. Arkadaşlar ilk doğru cevap geldi. Ice Tea'yi nereden bildi gerçekten? 3-1 devam ediyoruz arkadaşlar.
Karnım doyacak şimdi, içemeyeceğim daha fazla.
Evet, o kadar çok şey içtik ki gerçekten içecek challenge'da. Ben şu o piti piti yapıp seçmek istiyorum.
Ben seç. Ben o piti yapıyorum.
Sen seç, tamam. Tamam, yine o seç.
O piti piti karamela sepeti. Hamama gittik temizlendik. Son dersimiz matematik. Bu çıktı.
Bu. Ben bir tahmin edeyim mi görünüşünden?
Yok ben seçeceğim önce.
Siz de bir dakika, kutusu da farklı. Kutusunu falan da elle arkadaşlar. Ne oluyor? Çok farklı bir şey. Bir dakika, kare gibi. Mi? Öyle mi bantlamışlar acaba? Ne sence?
İçinde nokta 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 olan bir şey.
Adını ben onun bilmiyorum. Ben o içeceği biliyorum ama mesela adını hayatta bilmiyorum. Sence? Çok mu kötü? Ama aşkım sen bir içeceği böyle alıyorsun. <laughs> Belki ekşi yani. Belki nar ekşisi diye içiyorsun.
Ekşi değil.
Bak küçücük içsene.
Sen ekşi dedim ya.
Nar ekşisi mi bu? Ama içinde tanecikli dedin.
Ben
Ekşi mi? Çok mu ekşi? Nar ekşisi koymamışlardır buraya, söyleyeyim sana.
şimdi ne anladım nar ekşi.
Nar ekşisi değil. Ama adını bilmiyorum.
İkimiz de söylemeyelim.
Ben bu içeceği seviyorum.
Ya.
İçiyorum da ama adına asla bakmadığım bir içecek.
Ben söylemeyeceğim.
İçinde sadece tanecikler olduğu için aldığım bir içecek.
Milkshake gibi bir şey.
Smoothie. Ama Öykü bunu nereden bilsin? Arkadaşlar ikimiz de bilemedik. Kaç kaç şu an? Sen en son 1 puan olmuştun. Ben 3'tüm. 3-1 devam ediyoruz. Artık ben seçeceğim. Sana çok gerçekten hak verdim yani. Ben buna bakıyorum.
Ay sen 3 0 1 3.
3-1. Sen 1'sin, ben 3'üm. Öndeyim yani.
Hoppa
Ama mesela bu aşırı Fanta ama Fanta geldi. O zaman bu ne?
Oh, çok şükür yarabbim.
Bu ne?
Hiç bende yok bu.
Bende de.
Bir dakika dur, bir daha bakacağım. Bu Fanta. Büyük Fanta. Bu büyük Fanta. Hemen cevap. Hemen hemen süre doluyor. Hemen cevap.
Limonata.
Limonata ile alakası yok. Bence bir daha düşün.
Ay yavaş duruyor.
Monster. Bir önceki Monster'dı. Bu Monster olamaz. Monster mı diyorsun? Son kararın mı?
Evet.
Öykü Monster diyor ama bir önceki Monster'dı. Ben de Fanta demiyorum. Ben 7 gün diyorum. Çünkü aşırı zaten tatları benziyor. Öykücüm bence ben bileceğim. Hala haberi yok kazandığımdan. Öykü Ada Karta Monster'mış.
Doğru cevap.
Nereden bildim? Bir öncekinin tadına benzediği için bildi bence. Çünkü daha bir önceki öyleydi yani. 3, 2 devam ediyoruz arkadaşlar. Baya böyle puanlarımız yaklaştı. Bunu da bilirsen 3-3.
3.
1, 2,
Bak şöyle, hangisini bilirsin? Dokun, hisset, bileceğin bir şeyi al.
Bu ne ya?
Bilmen gerek.
Hiç bilmediğim tat. Sonra söyleyeceğim ya.
Bir tahmin, bir tahmin, bir tahmin.
Sonra söyleyeceğim sonra. Sonra.
Kötü bir tadı var ve bunu asla içmem. Ben bunu nereden bileyim? Ya böyle tatsız, asitsiz.
Aa.
Bir şey söyleyeceğim. Tüyo vermen gerekiyor çünkü imkansız benim bunu bilmem.
Ben size
Ne oldu? Ne oldu?
Şunu çıkarmaya çalışıyordum.
Bakayım.
Elimi ne vurdum.
Oy, öpeyim. Öperim ben. Bir şey olmadı değil mi?
neyle alakalı bir içecek olduğunu söyleyeceğim.
Söyle.
Siz birer kere tadına bakıp ne olduğunu bilmeye çalışacaksınız.
Hayatta bilemeyeceğim bir şey çünkü ben bunu hiç içmedim daha önce.
Bir sebzeli organik içecek. Sebzenin ne olduğunu bilen puanı alır.
Sebzeli.
Mango, mango, mango.
Mango meyve ama sebzeli diyorlar. Brokoli olacak hali yok herhalde. Sebze. Sebze mi kesin, meyve olamaz mı?
Kesinlikle mango.
Naneli. Naneli.
Yanlış cevap.
Nasıl yanlış ya?
Mango dedim ya.
Bu ne yani? Sebzeli ne olabilir? Aa, limonlu cool lime. Ya ben bunu nasıl bilmem ama aklıma hiç gelmedi bu arada. Şu an 3-2 arkadaşlar durum. Üstte puanları görüyorsunuz zaten. Bence biraz daha hızlandıralım ve ikimiz de bir renk seçelim. Tak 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 içelim, cevap verelim, olur mu?
Tamam, o zaman ben pembe. Ay altın, altın.
Ben pembe diyecektim. Ben pembe.
O zaman altın.
Ben pembe diyecektim zaten.
Altın. Ice'de. Yine ice.
Ice'ti. Bu da ice'ti.
Ay bu da çay ya, bu çay.
Bu da kesin çay yani. Ya niye böyle tatsız tatsız şeyler almışsınız? Ne kadar zor şeyler almışsınız gerçekten, bilmeyelim diye. Bu yarışma bayağı bir zorladı ikimizi de. Aa, Ice tea, Ice tea dedim. Ice tea dedim. Ama ben neyle olduğunu söylemedim. Ice tea dedim.
Hayır, hayır çay dedin.
Ben bildim. Ice tea dedim, çay işte.
Doğru.
Ben bildim. Aa, bu başka bir şey.
Bu ne?
Bu ne?
Bu ne?
Gazoz mu? Gazoza nasıl ice tea dedin ya? Gazlıysa. Bakayım.
Bayağı gibi.
Bayağı gazlı içeceği sen ice tea demişsin.
Bayağı gibi.
Arkadaşlar Öykü bayağı kötü gidiyor ama gerçi kötü de gitmiyor. 3-2 devam ediyoruz. Bir tane seç.
Ay bir puan kazanırsan 3-3 olacak.
Evet, bir puan kazan hadi. 1, 2, 3 başla. Aynı anda. Asitli bir şey. Çok mu kötü? Nereye? Lavaboya gitti.
Mango.
Çok mu ağır tadı?
Mango.
Mango olduğuna emin misin? Ama mango güzel yani, böyle tükür. Niye tükürdün o mangoysa?
Mangonun suyunu sevmiyorum.
Bakabilir miyim tadına?
Aşırı şekerli ama bilemedim mango mu? İpucu veremem.
Mango. Mango suyu.
Bu asitli zero kola. İlk seninkini açmak istiyorum. Artık gerçekten bir puan almanı o kadar çok istiyorum ki.
3-3 olan lütfen.
Lütfen, evet ya. Arkadaşlar birazcık böyle şey olsun istiyorum ben.
Ben önce banttan açıp anne.
Yarışma heyecanı olsun.
Ben bunu biliyorum.
Mango! Arkadaşlar mangoymuş ama sen bunu sevmemenin sebebi bunu zaten suyla falan karıştırıyorsun. Böyle 5-6 bardak çıkıyor. Bu sadece bu kadar değil. O yüzden yoğun olduğu için tadı sevemedin. Şu an Öykü bildi. Şu an 3-3'üz. Ben bilirsem öne geçeceğim.
Şu an 4-3.
Arkadaşlar 4'müş. Yine beraber olamadık. Ya hayır ya. Ya Red Bull.
Çok da.
Hem de bildiğimiz sade Öykü'nün en sevdiği, benim onu asla içirmediğim Red Bull.
Aa!
İçemezsin. Bırakır mısın?
4 3 4 4 4 4 4.
Öykü içti arkadaşlar. Bence daha çok içmeye devam etmesin.
Artık karnım patladı.
Bu arada zombi içeceği vardı bir tane. Belki şimdi onlardan birisi gelir. Hadi gel. Biliyor musunuz onu?
Gerçekten var mı?
Bilmiyorum burada var mı? Ben hazırlamadım bunları. Al eline bir tane. Aynı anda içiyoruz. Bir.
Ama ben seninkinin tadına bakıyorum.
Değiştirelim istiyorsan. Söyleme sakın. Söyleme.
Kola gibi. Bayağı kola gibi ya.
Abartma, nereye? Niye yine aşırı tepki verdin? Bakacağım. Evet, çok kötü.
Nice.
Ben de zero cola dedim. Aa, Ice tea.
Yok yok.
Çak çak çak. Kaç oldun? 4.
4.
4 4.
4-4.
Çak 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 çak. Çak. Kola doğru ama zero değil.
Yanlış cevap.
Yanlış. Ama hala beraberiz. Bir gün bir kuş varmış, pencereye de konarmış. Her gün bakmış dışarıya, kuşlarla oynar.
Arkadaşlar şu an beraberiz. Geldik o en heyecanlı yere. Sabahtan beri bu anı bekliyordum. Öykü bir şeyleri bilsin ve böyle bir rekabet olsun. Çünkü tek başıma yarışmak tabii ki de istemem yani. Ama hep Öykü'nün bildiği şeyler geldi. Kola bu arada asitsizdi. Ya çok bekletmişsiniz açıp o kadar zero kolaydı ki yani tadı bildiğiniz haksızlık var burada. Aslında bence hakkım yendi.
Ben seçtim.
Son iki içeceğimiz.
Bu gerçekten çay. Çay bu.
Emin misin?
Bu gerçekten çay.
Ice mi? Ice mi?
Hayır, bu normal çay.
Çay. Tamam, ben de bakıyorum.
Hani kahve çaylarından var ya. Hayır, bu kahve ya, kahve. Hani şu.
Bu americano.
Bu da kahve.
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 İkimiz de kahve diyoruz. İkimiz de bilirsek ne olacak şimdi?
Kahve. Kahve.
Ne olacak?
Paketleri açın bir görelim.
Kahve değilse gerçekten kendimi atarım şuradan aşağı. Aşırı americano.
Açamıyorum ben.
Ya ben buna nasıl amerikan...
Öykü neye Americano dediğime bak Öykü.
Ne ya?
Yemin ederim benim dilimin bir şey anlama ayarı sıfır yani.
Ama çok fazla şey içtiniz.
Kahve, kahve, kahve.
Öykü bildi. Öykü bildi.
Beşler partisi var. Beşler partisi var. Dörtler partisi yok.
Kalk nereye?
Dörtler partisi yok. Dört, dört.
Parti yapıyoruz, kalkın. Arkadaşlar 5-4 Öykü önde ve finaldeyiz. Eğer bilirsen zaten bugünün kazananı sensin.
Nefis.
Sevdin mi? Bakayım. Bakayım.
<laughs> Çok komik bir şey dedim.
İkisi aynı şey. İkisi aynı şey bak. Finale kalan şeye bak. İkisi aynı.
Sen de ben diyorum.
Aynı anda. 1, 2, 3.
2, 3.
Aynı anda. Aynı anda.
Ya.
İpucu çekmek yok. Kopya çekmek.
Annesin.
Aynı anda.
Yani annesin.
3, 2, 1.
Bir.
Ice tea.
Annesi. Ben de açtı diyeceğim.
Hadi bakalım. Ice tea miymiş değil miymiş?
Ben aklımdan açtı diyordum.
Aa, ama çay.
Ne?
Ice tea sayılır. Bu da çay.
Doğru cevap.
Dedi. De.
Ice tea soğuk çay demek. İsmi de soğuk çay.
Evet bildim. Öykü bilemediyse
Berabere ve final olacak.
bilmiş. Ama ben buna niye seviniyorum bilmiyorum. Şu an kaybettim.
Ben çıkıyorum. Ben gidiyorum ya.
Kazanan Öykü Ada Karta, hepimiz alkışlıyoruz Öykü'yü ve oyuncak kazandı arkadaşlar.
Bunlar bir yokmuş kiler. Herkes bir yokmuş.
Arkadaşlar bu kadar sevindiği için ben üzülmüyorum şu anda. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bugünün kazananı Öykü.
Kuş kondu sınıfları.
Hoşçakalın.
Bir gün bir kuş kondu sınıfları.